Merhabalar. otuz Mayıs Cumartesi. Doktor Ali Güler. Bugün Çiftçi Ali Güler modunda gezerken bir şeyler paylaşacağım. Şu anda Alanya'da bir muz serasının içerisindeyim. Size biraz tropik bir ortam göstermeye çalışacağım. Efendim, konumuz yine e, yeni koronavirüs salgını, Covid on dokuz hastalığı. Tabii ki e, biliyorsunuz dün itibariyle dünyada hasta sayısı altı milyonu geçti artık. E, son gün yine yeni vaka sayısında yüz yirmi beş binlik bir artış oldu ki bu yeni rekor. En sık yeni vaka çıkan ülkelere baktığımızda yirmi dokuz bin beş yüz vaka ile Brezilya ilk sırada. Toplam hasta sayıları da yarın beş yüz bini geçecek gibi görünüyor. İkinci sırada Amerika Birleşik Devletleri yirmi beş bin yeni vaka açıkladılar. Onlar da bugün bir milyon sekiz yüz bini toplam hasta sayısında geçecekler gibi görünüyor. Rusya sekiz bin beş yüz yeni vaka açıklıyor günde. E, toplam hasta sayısı onlarda da yarın dört yüz bini geçecek. Dördüncü sırada Hindistan var. Günde sekiz bini aşan yeni vaka sayıları açıklıyor Hindistan. Toplam hasta sayısında yüz yetmiş üç bin ile Türkiye'nin hemen üstünde yer alıyor. Fakat salgının daha hızlanma periyodunda olduğunu düşünürsek ve de nüfusunun bir milyar dört yüz milyona yakın olduğunu düşünürsek Hindistan'ın önümüzdeki günlerde salgının merkez üstü konumuna doğru yükseleceğini öngörmek mümkün. Arkadan altı bin beş yüz yeni vaka ile Peru geliyor ki bu sayı otuz üç milyonluk bir ülke için oldukça yüksek. Peru'da salgın kontrolsüz bir şekilde artıyor gibi görünüyor. Peru'nun altından hemen e, Şili yer alıyor. Onlar da on dokuz milyonluk bir nüfusla üç bin beş yüz üzerinde vaka sayısı açıklıyorlar. Daha alttan gelen Meksika ise yine üç bin vakayla e, yine yüksek hasta sayıları ve yüksek ölüm oranlarıyla ilerleyen ülkelerden birisi. Bu saydığım yedi ülkenin toplam nüfusu iki milyar iki yüz elli milyon civarında. Yani dünya ölçeğinde salgın hızlanmaya devam ediyor. Virüs tüm dünyaya yayılıp yerleşiyor. Ancak salgında ölüm oranları sağlık sisteminin kapasitesinin aşılmadığı, sağlık hizmetine ulaşımın kolay olduğu ülkelerde düşmeye devam ediyor. Kaldı ki halihazırda ölüm sayıları tanı konulmuş vakalara oranlayarak bulunan sayılar, bir de belirtisiz olan tanı konulmamış hastalar var ki onlar da hesaba dahil edildiği zaman ölüm oranları çok daha aşağıya inecek diye düşünebiliriz. Türkiye'de halihazırda P C R testi pozitif olan vakalara göre P C R testi pozitif olan ölüm sayılarını oranladığımızda yüzde iki nokta yedi gibi bir oran çıkıyor. Halbuki test yapılmamış ya da sağlık kuruluşuna başvurmamış, belirtisi olmayan ya da çok hafif belirtilerle geçiren hastaları yaklaşık e, belirtisi olanların dört katı olduğunu varsayarsak, onları da hesaba dahil ettiğimiz zaman ölüm oranlarının yüzde sıfır beşlere ineceğini söylemek mümkün. Yani ölüm oranları görünenden aslında çok daha az ee, ve hastanın yönetimiyle ilgili bilgilerimiz arttıkça, sağlıkçıların bu konuda deneyimi arttıkça bu ölüm oranlarının daha da düşeceğini söyleyebiliriz. Yani aslında kovid on dokuz hastalığı salgın özelliğini yitirse herhangi bir üst solunum yolu enfeksiyonundan ya da bazılarından en azından daha öldürücü, daha ciddi bir hastalık değil. Ee, ama salgın halindeyken e, sağlık sisteminin kapasitesinin aşılması durumunda ölümcüllük çok daha artabiliyor. Dolayısıyla hastalık, sağlık sisteminin kapasitesini aşmayacak hızlarda devam ettiği sürece ölüm oranlarının çok yüksek olmayacağını bekleyebiliriz. Salgın niteliğini yitirdiği zaman da, ki bu iki yolla mümkün, ya etkin bir aşının geliştirilip toplumun bağışıklanması ya da hastalığın sürü bağışıklığı oluşturacak kadar yayılıp toplumun bağışık olması sayesinde salgın niteliğini yitirecektir. Bu durumda da artık hastalık herhangi bir solunum yolları enfeksiyonundan farklı bir e, özellik taşımayacaktır bizim için.
Evet, salgınımız da devam ediyor ama bir taraftan da işin ekonomik yönü, e, alınan önlemlerin psikososyal etkileri toplumları bu önlemleri kaldırmaya, normalleşmeye doğru da zorluyor. Türkiye'de de yeni haftaya hızlı bir normalleşmeyle giriyoruz. Bazı kontrol önlemleri eşliğinde birçok izolasyon önlemi ortadan kaldırılıyor. Bunun biraz erken olduğu, önlemlerin daha tedrici kaldırılması gerektiği söylenebilir tabii ki. Ama şu aşamada bunu tartışmanın çok bir anlamı yok. Ee, artık bireylerin kendi sağlıklarının sorumluluğunu kendilerinin alması e, ve özellikle maske kullanımı, el hijyeni gibi önlemlere kendilerinin dikkat etmesi gerekiyor. Burada özellikle insanlarla temas konusunda, mesafeyi koruma konusunda bazı şeyler söylemek istiyorum. Birçok hastalık etkeni virüs, bakteri ve parazit türe özel. Yani insanda hastalık yapan insanda hastalık yapıyor. Kedi de yapan kedi de yapıyor. Domates virüsü domatese özgü. Muzda olan bir virüs muzda hastalık yapıyor. Yani insana hastalık yapacak etkenlerin olma olasılığı en çok insanlarda var. Yani kendimizi sakınmamız gereken canlılar hastalıktan korunabilmek için aslında insanlar. Bu koronavirüs için de geçerli. Koronavirüs de insandan insana hastalık bulaştırıyor. Her ne kadar yarasalarda ve pangolinlerde olan koronavirüslerle akraba görünse de muhtemelen ortak bir atavirüsten üremiş, evrimleşmiş olsa da şu anda hastalığın insandan insana geçtiğini biliyoruz. Başka canlıdan insana ya da insandan başka canlıya geçtiğiyle ilgili, bazı evcil hayvanlara geçtiğiyle ilgili e, bilgiler var ama hastalık yaptığına dair bilgi yok. Sonuçta insan için en önemli etken diğer insanlar. Hastalığı biz ya bir insandan doğrudan ağız nefes yoluyla oradan gelecek bir zerrecikle kapacağız ya da bu zerreciğin bulaştığı bir yüzeye elimizi değdirerek daha sonra da bu elimizle gözümüze, ağzımıza, burnumuza dokunarak hastalığı kapma olasılığımız var. Dolayısıyla insan temasından kaçınma bu hastalıktan korunmada yapabileceğimiz en iyi önlem. Tabii sosyalleşmeye bu kadar Alışkın bir canlı olan insan için insan temasından kaçınmak oldukça zor. Bazı durumlarda mümkün de değil. Ama olabildiğince temastan kaçınmak, zorunlu olan durumlarda da yüz yüze ve yakın mesafeden temasta bulunmamak, kimseye mümkün olduğunca değmemek, dokunmamak, dokunmak durumunda kalırsak el hijyenine dikkat etmek, eli sık sık sabunla yıkamak gibi önlemler bu aşamadan sonra hastalık için bireylerin yapabileceği en önemli önlemler. Sonuçta hızla normalleşme adımları attığımız bu günlerde yeniden karantina önlemlerine, sokağa çıkma yasaklarına dönmek istemiyorsak hastalığın hızlı bir şekilde artmasını önlememiz gerekiyor. Bunun için de bireysel önlemler hem kendi bireysel sağlığımızı korumak için zorunlu, gerekli, hem de başta aile fertleri olmak üzere topluma bu hastalığın yayılmasını önlemek açısından yapabileceğimiz neredeyse tek şey artık. Onun için lütfen bireysel önlemlere tekrar sayalım. Maske kullanımına, el hijyenine ve sosyal mesafeyi korumaya özel özen gösterelim. Dikkat edelim. Evet, teşekkür ediyorum. Sağlıklı, salgınsız günler diliyorum. Dilerim en kısa zamanda artık bu dertlerden kurtuluruz. Yeniden normal hayatımıza tamamen dönüp işimize gücümüze bakar hale geliriz.